Bu projede portatif bir sera uygulaması yapacağız. Bakın iki farklı bardakta topraklarım var benim şu şekilde. Buradaki toprağı yeterince suladım. Burada ise az sulanmış, nispeten kuru bir toprak var. Burada toprak nem sensörünün probları var. Bunları toprağa batırdığımızda problar arasındaki gerilim farkını ölçerek burada sensöre bir geriye değer döndürüyor. Biz bu değere bakarak toprağın kuru ya da yeterince nemli olduğunu anlayıp anlamadığı ile ilgili bir uygulama yapacağız ve uygulama neticesinde burada gördüğümüz gibi LCD üzerinden toprağın durumunu kontrol edeceğiz. Bakın şu an toprak kuru olarak gösteriyor. Ben bu probu alıp bu yeterince suladığım şu bardağın içerisine bakın koyduğum zaman nemli yazdı. Yeterince nemliymiş. Bakın buradan çıkarıyorum. Kuru dedi. Diğer ben bardağıma şu şekilde kuru olan bardağa batırdığım zaman da bunun kuru olduğunu, yani sulamaya gerekli olduğunu bana söyledi. Toprak nem sensörü topraktaki nemi ölçerek problar arasında bir gerilim farkı oluşturan ve bunları analog pin sayesinde bizim okumamızı sağlayan devre elemanlarıdır. Kullanacağımız toprak nem sensörü probe ve devre olarak iki bölümden oluşmaktadır. Bakın burada artı ve eksi var. Yine burada probun uçları var. Bunları birbirine bağlayabiliriz. Burada herhangi bir yön tayin etmemize gerek yok. Bunu yukarı alalım. Yani bunun artısı eksisi yok. Şöyle istediğimiz gibi bağlayabiliriz. Bunu da şuraya getirelim. Bakın şunu burada artı eksi, yani şurada artı eksi yazmasının çok bir önemi yok. Bakın buradan da şu bağlantıyı kuruyoruz. Sonra buradaki pinlere baktığımız zaman A0 var. Bunu götürüp Deneyapkart'ın analog pinlerinden herhangi birisine bağlıyoruz. Bunun rengini de yeşil yapalım. Bakın burada GND pini var. GND pinini direkt şuraya bağlıyorum. Siyah yapalım. VCC pinini de 3.3 volt pinine bağlayacağız. Şöyle yapalım. Bunu da kırmızı diyelim. Şuradan da 3.3 voltu alalım. Bu işlem bitti. Geriye bakın şu I2C modülümüzün bağlantısı kaldı.
Bunun bağlantısını yaparken de bakın şuradan SCL'yi bulacağım. Şunu bir silelim de sonradan bağlayalım. Üstten bile alabiliriz bunu. Bakın şuraya verebiliriz. Sadece bu görsellik açısından hani net gözüksün diye. Şurada da benim 3 voltum var mıydı? Sadece şu alt tarafta vardı. Şimdi şunları bir bağlayalım. Bana bir 5 volt lazım. Şuradan getirip 5 voltu LCD'nin VCC'sine bağlıyorum. Çünkü LCD 5 voltla çalışan bir devre bileşeni. Bağladık. GND'ye Deneyap kartın şurada GND için ayırmıştık. Bunlara bağlayabiliriz. Çekelim. Bunu da siyah yapalım. Bakın burada SDA ve SCL var. Şimdi Deneyap karta geldim. Bakın SCL ve SDA olduğunu gördüm. SCL'yi direkt buradan SCL pinine, bunun rengini de sarı yapalım. SDA'yı da Deneyap kartın SDA pinine bağlayacağız. Bunun rengini de turuncu yapalım. Şimdi sadece geriye şu pin kaldı. Yani 3.3 voltumuz kaldı. Şunu tekrar alta alabiliriz sanıyorum. Şöyle aldık. Şuradan da bakın 3.3 voltu bağlayacağız. Bunun rengini de anlaşılır olsun diye şöyle pembe yapabiliriz. Bakın şuradan da getirebiliriz. 3.3 voltu buradan alacak. GND'yi buradan alacak. GND'yi de indirelim şuraya. Bunun rengini de siyah yapalım. Ve yeri de şura olması gerekiyor. 3.3 voltu aldı. GND'yi aldı. Aynı şekilde GND'yi buna bağladık. A0 pinini bağladık. 5 voltu bağladık. GND'yi bağladık. SCL ve SDA'yı bağladık. Devre bağlantımızı bu şekilde oluşturuyoruz. Evet, şimdi devre bağlantısını oluşturabiliriz. Toprak nem sensörünün bakın bu problarından bahsetmiştik. Şöyle problarına dişi dişi kablo takarak aynı şekilde şuradaki ikili yere takıyoruz. Taktık.
Bu devresini de breadboard'un üzerine bağlayabiliriz. Şimdi bunun A0 pinini buradaki A0 pinine bağladık Deneyapkart'ın. Sonra bunun şöyle baktığım zaman GND'nin şurada olduğunu görüyorum. Biraz yazılar küçük kalmış. Sanırım en sağdaki, evet bakın şurada gözüküyor. VCC en sağda, yanında GND var. Dolayısıyla bu GND'yi alıp şuradaki GND'ye bağladık. Şuradaki VCC pinini de Deneyapkart'ın 3.3 volt pinine bağladık. Şöyle. Bakın şu probu biz kullanacağız. Probu işte bir saksıya batırıp ya da işte toprağa batırıp buradaki kuruluk ve ıslaklık değerlerini ölçeceğiz. Sonra benim bir de LCD'm var. Bunun da bağlantısını yapacağız LCD'nin. Bakın üzerinde GND pini var. Bu GND pinini Deneyapkart'ın GND'sine bağladım. Burada VCC pini var. Bu VCC pinini de Deneyapkart'ın 5 voltuna bağladım. SCL ve SDA pinleri vardı. Burada sıradan baktığımız zaman bakın GND 3 volt, 3.3 volt, 3.3 volt ve 4. pinde SCL pininin olduğunu görüyoruz. Devre şemamıza da her zaman bakmamız lazım bu SCL. Bir de SDA pinimiz var. Bunu da tabii önce SDA'yı takmamız gerekiyordu. Bunu da şuradaki SDA pinine bağlıyoruz. Devre bağlantımız bu şekilde. Kütüphaneleri ekleyelim. Burada kullanacağımız şöyle wire kütüphanesi var. Bir de likit kristal kütüphanesi var. Likit kristal I kare C nokta H diyoruz buna da. Şimdi bu kütüphaneden şunu alalım. Bir tane nesne oluşturacağız. İsmi LCD1 olsun. Bu 0 çarpı 27 benim adreslemesi 27 LCD'min 16'ya 2'lik 16 sütun ve 2 satırdan oluşan bir LCD diyorum.
LCD1 nokta initialize, yani başlatacak. LCD1 nokta backlight, bu da ışığının yanmasını sağlıyor. Sonra void loop kısmında if analog read A0, benim toprak nem sensörüm A0 pinine bağlı. Buradan gelen değer 3500'den büyük ise süslü parantezleri açtık. Şurayı da biraz aşağı alalım. LCD nokta set cursor 0,0 olacak şekilde ayarla ve buraya şu LCD1 olacak. <clears throat> LCD1 nokta print toprak durumu 2 nokta boşluk dedik. Sonra LCD1 nokta set cursor parantez içerisinde nereye gitsin? 0. sütun ve 1. satıra gitsin. Yine bakın şurayı alalım. Buraya da artık kuru yazabiliriz. Kuru sensörden gelen değerler 4000, 5000, pardon 3500, 3700 gibi değerlere sahip olacağı için bizim için çok da bir şey ifade etmiyor. Biz kendimiz buna göre karar verip bir şeyler yazmasını sağladık. Şayet bu durum gerçekleşmezse, yani 3500'den büyük değilse o zaman toprak nemlidir diyebiliriz. Burada da toprak durumunu nemli olarak atayalım. Bu işlem bittikten sonra bekleme koyalım. Bu beklememiz bir saniye yeterli. Normalde bu bile çok kısa bir süre, yani toprağın nemini ölçerken buraya işte dakikada 5 dakikada bir mesaj göndermemiz yeterli. LCD 1 nokta clear yapalım ki mesela burada nemli 5 karakterli, kuru 4 karakterli. Nemli yazdıktan sonra kuruya geçtiği zaman en sonunda bir i harfi kalmasın. Bunu da noktalı virgülle şöyle bitirdik. Şimdi kodları bir kontrol edelim. Şurayı küçültelim. Evet. Deneyap dedik. Şuradan wire kütüphanesini ekledik.
Liquid Crystal I2C.h kütüphanesine ekledik. Sonra Liquid Crystal kütüphanesinden bir tane LCD1 isminde nesne oluşturduk. Bu nesnem adreslemesi 027 olacak şekildeymiş. Siz kendi adreslemesi farklıysa ona göre değiştirin. 16'ya 2 olacakmış. Yani 16 sütun 2 satır. LCD1'i başlattık. LCD1'in arka planını yaktık. Sonra buradan okunan değerlere göre toprağın kuru ya da nemli olduğuna karar verdik. Evet, şimdi kodları yükleyebiliriz. Yükleyelim. Evet, yükleme işlemi tamamlandı. Bakın şöyle LCD üzerinden baktığımız zaman şu ışık yetersiz. Evet, şöyle LCD üzerinden baktığımız zaman toprağı kuru diyor. Diğer nemli toprağı alıyorum ben bunu. Bakın nemli yazdı. Çıkardığım zaman yeterince tabi nem olmadığı için kuru dedi. Burada da bazı yerleri yeterince nemli, bazı yerleri kuru. Bakın kuru tarafa denk geldik. Bizi böyle kuru şeklinde uyardı. Bu şekilde toprağın nemini ölçüp LCD'de görüntüleyebiliriz.